Sen de mi Almanya'ya gelmek istiyorsun? Ya da Almanya'da gönüllülük yapmayı mı düşünüyorsun? O zaman bu video tam sana göre. Neden mi? Çünkü Almanya'da 9 ay boyunca gönüllülük yaptım ve bu süreçte neler yaşadığımı, nasıl başvurduğumu, yaşadığım tüm zorlukları ve edindiğim en güzel tecrübeleri sana samimi bir şekilde anlatacağım. O zaman hazırsan lafı daha fazla uzatmadan hadi hemen videoya geçelim. Arkadaşlar, videonun açıklama kısmında konu başlıkları olacak. Yani direkt sizi ilgilendiren kısma ya da aklınıza takılan sorunun olduğu kısma geçiş yapabilirsiniz. Böylelikle çok fazla zamanınızı almamış olurum. Ama şunu da öneririm. Eğer Türkiye'den Almanya'ya gönüllülük yaparak gelmek istiyorsanız ya da zaten Almanya'daysanız ve yine gönüllülük yapmak istiyorsanız bu videoda veya bu video serisinde tüm sorularınıza cevap vermiş olacağım. O yüzden videoyu atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Telefonuma da notlar aldım bu arada. Buradan okuyup ona göre cevaplandırıp o şekilde ilerlemeye çalışacağım. Almanya'da gönüllü hizmeti deyince iki tane seçenek çıkıyor karşınıza. FSJ ve BFD denilen iki tane seçenek var. Bunlar tam olarak ne oluyor? En temelden böyle bunları cevaplayarak ilerlemek istiyorum. Şimdi FSJ benim yaptığım şey 27 yaş altındaki insanların yapabileceği bir program. Yani bu program sayesinde buradaki gençlerin çoğu hangi alanlarda çalışmak istediklerine veya hangi alanlarda eğitim almak istediklerine karar verebiliyorlar. Belli başlı yerlerde yapabiliyorsunuz bu gönüllü hizmetlerini. Nerelerde yapabiliyorsunuz? Kreşlerde yapabiliyorsunuz. Yani kindergarten dediğimiz yerlerde yapabiliyorsunuz veya okullarda yapabiliyorsunuz ya da hastanelerde yapabiliyorsunuz. Yaşlı bakım evlerinde yapabiliyorsunuz. Engelli insanların olduğu bakım evlerinde yapabiliyorsunuz. Onun dışında bazı turistik yerlerde yapabiliyorsunuz. Kiliselerde yapabiliyorsunuz. Böyle birçok alan var gönüllü hizmetini yapabileceğiniz. Sosyal hizmet olarak geçiyor. O yüzden çok fazla alanı kapsıyor yani. Mesela benim gönüllülük yaptığım kurumda seminerler oluyordu ve orada 14, 15, 16, 17 yaşlarında gençler vardı. Her biri farklı alanlarda gönüllülük yapıyorlardı ve o alanları deneyimliyorlar arkadaşlar. Hani ben bu alanda bir meslek yapmalı mıyım düşüncesiyle orada gönüllülük yapıyorlar. O alan onlara uyuyorsa o alana dair bir meslek okuyorlar ya da üniversite okuyorlar. Ama uymuyorsa değiştiriyorlar. Başka alanda tekrardan gönüllülük yapıyorlar. Bu şekilde gönüllü hizmeti yaparak o alanın kendilerine uygun olup olmadığına karar veriyorlar. Neden bahsettim? FSJ'dan bahsettim. Yani 27 yaş altındaki herkes FSJ yapabiliyor böyle farklı kurumlarda. Bir de diğeri var, BFD denilen şey. BFD her yaş yapabiliyor arkadaşlar. BFD'de bir sınırlama yok. FSJ'da sadece 27 yaş altındaki kişiler yapabiliyor. BFD'de ise yaş sınırlaması yok. Aralarındaki fark aslında aralarında neredeyse hiçbir fark yok. Sadece BFD'de size bazı olanaklar tanıyabiliyorlar. Ne oluyor o? Diyebiliyorsunuz. Mesela ben üniversite okuyorum ya da bilmem şurada çalışıyorum veya şunu yapıyorum. Çok fazla zamanım yok ama yine de bir gönüllülük yapmak istiyorum. Bunu bir deneyimlemek istiyorum diyorsanız, yani mesela çalışanlar diyor ki ben denemek istiyorum yine de gönüllülük yapmayı. İşimden memnun değilim ya da ne bileyim işimi yapıyorum ama ekstradan gönüllülük de yapmak istiyorum. Çok iyi bir insanım, insanlara yardımcı olmak istiyorum diyorsa BFD'yi yapabiliyor ve bu sayede daha az çalışabiliyor. Yani BFD'nin avantajı o. Normalde FSJ'da haftada 40 saat çalışıyorsunuz arkadaşlar. 40 saate yakın. Tabii bunun istisna olduğu durumlar oluyor. Yani 25-30 saat civarlarında çalışanlar da oluyor. Ama genel olarak bir çalışan gibi haftada 40 saate kadar çalışabiliyorsunuz. FSJ'u da BFD'yi de hastanelerde yapabiliyorsunuz, kreşlerde yapabiliyorsunuz, yaşlı bakım evlerinde yapabiliyorsunuz, ne bileyim kiliselerde yapabiliyorsunuz, müzelerde veya okullarda yapabiliyorsunuz. Hani engelli insanların olduğu yerlerde de yapabiliyorsunuz. Böyle bir sürü farklı alanlarda yapabiliyorsunuz bunu. Her ikisinde de cep harçlığı oluyor.
Çalıştığınız saate göre değişiyor. Mesela BFD'de daha az çalışabildiğiniz için, yani tabii ki çalışma saatlerinizle orantılı olarak daha az maaş alıyorsunuz. Konaklama imkanı maalesef değişiyor. Her yer konaklama imkanı sağlamıyor. Sadece çok büyük kurumlar konaklama imkanı sağlıyor. Hepsinde cep harçlığı oluyor. Mesela benim çalıştığım kurumda benim 450 euro cep harçlığım vardı. Onun dışında konaklamamı sağlıyorlardı. Zaten ev ile ilgili bir şey ödemiyordum. Yani elektrik, su, internet, doğalgaz tarzında ödemelerim yoktu. Ve 450 euro civarında bir cep harçlığım vardı benim. İşte kiradır, elektrik, doğalgaz, su, hani bu tarz ihtiyaçlarınız yoksa 450 euroya çok rahat bir şekilde geçinirsiniz arkadaşlar burada. Yemeği olsun, arada gezmesi olsun. Çünkü Deutschland Ticket denilen bir olay da var burada. 58 euroya Almanya'daki tüm yerel ulaşım araçlarını sınırsız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani FSJ ve BFD'yi bu şekilde özetleyebilirim. Bayağı uzun bir şekilde özetledim çünkü hep konular birbirleriyle bağlantılı oldukları için oradan oraya, oradan oraya atladım. O yüzden ilk konuyu bu şekilde kapatmak istiyorum. Şimdi ikinci konumuza geçelim. Şimdi cep harçlığı konusuna gelirsek bu konu farklılık gösteriyor arkadaşlar. Çünkü kurumun size konaklama sağlayıp sağlamadığı durumuna göre de değişkenlik sağlayabiliyor. Büyük kurumlar genelde konaklama sağlıyor. Bu arada konaklama konusunu da böylece aradan çıkarmış oluruz. Konaklama nasıl oluyor? WG şeklinde oluyor. Yani WG ne demek? Paylaşımlı odalar oluyor burada Almanya'da. Genelde öğrenciler de burada bu şekilde konaklama sağlıyor üniversite yıllarında. Burada da sizi böyle kendi paylaşımlı evlerinden birine yönlendiriyorlar. Ben mesela şanslıydım. İlk 4 ayı tek başıma yaşadım bir evde. Sonrasında bir çocuk geldi. O çocukla beraber de işte birkaç ay kaldıktan sonra ben evden çıktım. Mesela bir sene geçti aradan. Çocuk bir sene boyunca tek başına yaşadı. Böyle eğer şanslıysanız o çocuk gibi bir sene boyunca tamamen bir evde tek başınıza yaşayabilirsiniz. Büyük kurumlar genelde konaklama veriyor. Konaklama haricinde sizlere 300 ila 500 euro arasında harçlık veriyorlar. Yani harçlık vermek zorundalar. Bu miktar dediğim gibi 300 ila 500 euro arasında değişiyor. Bazı yerler var konaklama vermiyorlar. Konaklama vermedikleri için ücreti biraz daha artırıyorlar. Mesela bu ne oluyor? 600 ila 800-900 euro civarına kadar değişebiliyor, çıkabiliyor böyle. O miktarlarda cep harçlığı verebiliyorlar konaklama vermeyen bazı büyük kurumlar. Bazıları ise ne konaklama veriyor ne de o kadar yüksek miktarda cep harçlığı veriyor. Yani konaklama vermeyip sadece 300-400 civarında cep harçlığı veren yerler de var. Ama siz Türkiye'den geleceğiniz için sizin burada nerede kalacağınızı öğrenmek istiyorlar yabancılar dairesi. Nerede kalacağınızı bilmek istiyorlar. Yani zorunlusunuz göstermek için. O yüzden sizin maalesef sadece kalacak yer veren kurumlara başvurmanız gerekiyor. Benim şu anda aklımda kalan sadece 3 tane kurum var. Hangileri onlar? Diakonie var. Ben Diakonie'de yapmıştım gönüllü hizmetimi. AWO denilen bir kurum var. Onun dışında da DRK denilen bir kurum var. Benim bildiğim bu 3 tanesi var. Bunlar bayağı büyük. Almanya'nın birçok şehrinde yerleri var ve orada işte gönüllü hizmeti için alım yapıyorlar. Bunların internet sitesinden başvuru yapabilirsiniz. Başvuru ve motivasyon mektubunun nasıl olacağına dair video bundan sonraki video olacak ve en geç 2 hafta içerisinde kanalda olacak. Eğer ilginizi çekiyorsa kanala abone olup takipte kalmanızı öneririm. Cep harçlığı ve konaklama konusunu bu şekilde özetleyebilirim. Yeme içme desteği ve sağlık sigortası gibi konulardan bahsedeyim. Her kurum size bir sağlık sigortası yapmak zorunda. Bu sağlık sigortasını onlar ödüyor. Gesetzliche dediğimiz buradaki yani zorunlu sağlık sigortası oluyor. Size bu sigortayı onlar yapıyorlar. Hatta bazıları size gönüllülüğe başlamadan önce şu seçeneği sunuyor. Burada birkaç yerde mesela bu sağlık sigortasını yaptırabilirsiniz.
AOK var, TK var, Barmer denilen bir şey var mesela, bir sağlık sigortası. Hangisini seçeceğinize kendiniz karar veriyorsunuz. Onların internet sitesinden siz başvuruyu gönderiyorsunuz, ben kayıt olmak istiyorum diye. Kayıt olduktan sonra size mektup geliyor. O mektuptaki bilgileri de gönüllülük yapacağınız kuruma gönderiyorsunuz. Onlar ödemesini kendileri yapıyorlar. Yani siz sağlık sigortasına dair bir şey ödemiyorsunuz ve çok rahat bir şekilde Türkiye'deki gibi hani burada direkt doktora gidebiliyorsunuz. Acillik bir durumunuz olursa direkt acile gidebiliyorsunuz. Tamamını onlar karşılıyor. Sağlık sigortası konusunda bu şekilde özetleyebilirim. Dediğim gibi sağlık sigortası için bir şey ödemiyorsunuz. Bunun dışında yeme içme desteği olarak ekstradan başka bir şey o yok maalesef. Mesela çalıştığınız kurumda şöyle bir şey olabilir. Orada genelde orada çalışanlar öğle yemeği yiyorlar. Öğle yemeğinin kurumdan geldiği bazı yerler var. Hani eğer öyle şanslı bir yerdeyseniz siz de oradaki çalışanlar gibi o yemekten faydalanabiliyorsunuz. Mesela ben çalıştığım yerde çocuklar için öğle yemeği oluyordu. O öğle yemeğinden tüm çalışanlar da yiyordu ve ben de yiyordum tabii ki. Yeme içme desteği konusunda bu şekilde kapatalım. Peki gönüllü hizmetine Türkiye'den ya da genel olarak kimler başvurabilir? Liseyi bitirmiş 18 yaşından büyük herkes gönüllü hizmetlerine başvurabilir arkadaşlar. Almanca konusunda işinizi şansa bırakmak istemiyorsanız minimum A2'yi bitirmiş olmanızı öneririm. Karşınızdakiyle iletişim kurabilirsiniz. Temel düzeyde karşınızdakiyle iletişim kurabilirsiniz. Bu hastaneler için, yani yaşlı bakım yerleri için falan yeterli olabilir. Ama Kindergarten için genelde B1 seviyesinde Almanca istiyorlar. Eğer Kindergarten'da gönüllülük yapmak istiyorsanız B1 Almancanızın olması gerekiyor maalesef. B1 sertifikanız olmasa bile A2 sertifikanız var ama diyelim ki B1 seviyesinde konuşabiliyorsunuz. Bu da mükemmel bir avantaj çünkü mülakatta size soracaklar. Yani görüntülü bir görüşme yaparsanız büyük ihtimal eğer Türkiye'deyseniz size bazı sorular soracaklar. Bunu anlayabilip cevaplayabiliyor olmanız sizin için çok çok iyi. Onlar da bunu tabii görecekler. Başvuru kısmında çok fazla red alabilirsiniz. Bu çok normal. Ben Almanya'da olmama rağmen ve B1 seviye Almancamın olmasına rağmen birçok yerden red almıştım. Bu sizi yıldırmasın. Tabii ki başvurunun ve motivasyon mektubunun nasıl olacağı konusu ikinci videoda olacak. Bu sebeple takip etmenizi tavsiye ederim. Şu konudan da bahsedebilirim. Gönüllülük size ne kazandıracak? Eğer Türkiye'de bir üniversite okuduysanız, yani yapabileceğiniz bir meslek zaten varsa hani ya da sevdiğiniz, yapmak istediğiniz bir meslek zaten varsa bunu sadece bir araç olarak kullanıyorsanız Almanya'ya gelebilmek için diyebileceğim bir şey yok. Ancak Türkiye'de mesela yeni liseyi bitirmiş biriyseniz ve Almanya'ya yine gelmek istiyorsunuz. Ancak bu buradaki gönüllülük yapabileceğiniz alanlarda ayrıca bir meslek sahibi de olmak istiyorsanız bu sizin için mükemmel bir avantaj. Çünkü hem o alanda deneyiminiz olmuş oluyor hem de gönüllülük sonrasında alacağınız bir sertifika var arkadaşlar. Orada o sertifika sayesinde burada ya bir sıfır öne geçiyorsunuz diğer rakiplerden. O yüzden sizin için çok büyük bir avantaj bu aslında. O sertifika üzerinde yazıyor ne kadar süre gönüllülük yaptığınız, hangi seminerlere katıldığınız, güçlü yanlarınız neler, neler yaptınız o sene boyunca. Hepsini orada yazdığı için sizin için çok büyük bir avantaj oluyor. O alanda iş başvuruları veya eğitim için başvurular yapmak isterseniz. Bunun çok çok daha önemli bir avantajı var gönüllülük yapmış olmanız. Bu yabancılar dairesinde ya da Almanya'nın resmi kurumlarında çok önemli bir şey olarak görünüyor. İleride burada sınırsız oturum almak isterseniz veyahut vatandaşlık almak isterseniz bu sizi bir adım öne geçiriyor. Tekrardan dediğim gibi bir adım öne çıkmanızı sağlıyor bu gönüllü hizmeti yapmış olmanız. Adı üstünde yani gönüllülük, hani zorunda olmadığınız fakat sizin Almanya için yapmış olduğunuz bir şey gibi görülüyor resmi kurumlarda. Bu sebeple çok avantajı var. Yabancılar dairesinde mesela oturum türünüzü değiştirmek İsterken size çok daha kolaylıklar sağlayabiliyorlar. Ve genel olarak artık Almanya'da olduğunuz için bu konularda sıkıntı yaşamıyorsunuz ama bazı durumlarda size ekstra bir hak tanınabiliyor. Yani küçük de olsa bir hak tanınabiliyor. Çok avantajlı bir durum yani. Ve şöyle de bir şey var. Diyelim siz direkt bir sene gönüllülük yapmak için geldiniz Almanya'ya. Bir sene doldu ama sizin Almanca diliniz daha gelişmedi. Kendinizi hazır hissetmiyorsunuz. Yani Ausbildung yapmak için. Ne yapabilirsiniz? Seçenekleriniz neler? Onun için de çok güzel bir şey söyleyeceğim. Bir senelik gelmiş olsanız dahi bunu 6 ay kadar daha uzatabiliyorsunuz. Yani 1,5 sene burada gönüllülük yapabiliyorsunuz. Evet, bu zamana kadar ki anlattıklarımı bir özetlemek istiyorum. Ne konuştuk? Bu genel bir bilgilendirme videosuydu bu arada arkadaşlar. Almanya'da gönüllülük denince akla iki şey geliyor. FSJ ve BFD. Yani burada bu iki şekilde gönüllülük yapabiliyorsunuz. Aralarındaki farktan bahsettim. FSJ yapabilmek için 27 yaş altında olmanız gerekiyor. BFD'de ise yaş sınırı olmadan herkes yapabiliyor. Aralarındaki farktan bahsettim. BFD'de haftalık toplam çalışma saatinizi siz kurumla konuşup anlaşıp aza indirgeyebiliyorsunuz. Ama FSJ'da böyle bir seçeneğiniz yok. Maalesef çalışan gibi haftada 40 saate kadar çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Onun dışında sağlık sigortasından bahsettim. Onun dışında yeme içmeden bahsettim. Konaklamadan, cep harçlığından bahsettim. Gönüllü hizmetine kimlerin başvurabileceğinden bahsettim. Ve sizler için birkaç avantajından bahsettim. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Eğer videoyu yararlı bulduysanız lütfen videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olup destek olursanız sevinirim. Birkaç gün sonra ise şöyle bir video kanalda olacak. Benim kendi adıma tekrardan üniversiteye başvuru yaptığım video. Yani kanalımda zaten üniversiteye başvuru videosunu görebilirsiniz. Onu göstermelik yapmıştım. Hani nasıl yapabileceğinizi göstermiştim ama bu sefer direkt kendim başvuru yapacağım. Kendim başvuru yaparken hani sürecin nasıl ilerlediğini görmek istiyorsanız yine takipte kalabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.